KİK'in Diğer Uygulamalardan Farkı Nedir?
KİK insan kaynakları uygulamasını diğer tüm muadillerinden ayıran altı yedi önemli başlık var. En önemli özellik KİK'in lokasyon ve sektör odaklı, yapay zeka temelli dijital bir platform olmasıdır. İkinci fark, işçi KİK uygulamasını kullanarak ücretsiz yapay zeka temelli bir yabancı dil testine girebilir. Burası önemli. Speaking dil seviyesinin otomatik olarak minimum A bir ile maksimum C iki arasında puanlamasını sağlayabilir. Böylelikle işveren nezdinde objektif, doğru ve öne çıkan bir profil oluşur. Üçüncü fark, KİK'i kullanan işverenler aynı ay içinde ek bir ücrete maruz kalmadan sınırsız ilan verebilirler. Dördüncü fark ise KİK'in mesleki eğitim ve belgelendirme hizmetleridir. KİK aracılığıyla E-Devlet'te görüntülenebilen eğitim ve sertifika hizmetleri verilebilmektedir.